Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar, gördüğümüz gibi arkamda Mercedes-Benz Travego var. Bugün sizlerle birlikte yolcu alıp götüreceğiz. Müsaadenizle başlayalım. Şöyle binelim. Bismillah. Şöyle güzel bir iç dekorasyonu var. Gece olduğu için birazcık sessiz konuşmak zorundayım. Şimdi iyi seyirler dilerim size. Buralarda ne garipmiş ha. Şöyle alalım yolcumuzu. Evet arkadaşlar, devam edelim. Yolcuları aldık. Gidebiliriz. Şöyle şuradan gideceğiz. Çünkü oradan büyük arabalar geçemiyor. Hatta önceden de yani yaptım test falan. Güzel. Bence ferah. Güzel araba olmuş. Önceden diyordum acaba neden iç kamerası yok. Gelecek güncellemelere şeymiş artık. Daha yanlış girdik. Şöyle olacak. Şöyle şuradan geçelim ya. Bismillah. Yavaş. Şöyle geçtik. Arkadaşlar, bir dahaki bölümde otobüs satıp araba almayı planlıyorum. Böyle iş ticaret amacıyla. Yani bir arkadaş bulursam da arkadaşla falan çekerim ya da tek çekerim. Aslında kardeşimin var da işte o biraz sıkıntı. Telefonu biraz bozuk. Ben tabletten oynuyorum. O yüzden bir şey olmaz diye tahminim var. Zaten barış noktası da çok yani kısaymış.
İkinci viteste rahat gidiyoruz. Aslında şöyle şeyler var arkadaşlar. Benim arkadaşlar otobüse karşı bir aşkım var. Aşk dediğimizde öyle bir şey değil. Direkt cidden bir aşkım var. Bu tarz otobüsleri çok seviyorum. Hele ki 3 dekorasyon olsun. Çok güzel. Şimdi birinci viteste, ikinci vitese atalım. Çaldı, gidiyoruz. Biraz fren kısalım. Frenle kasmazsak iyi olur diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar ben bu videoyu saat şu an 12, gece 12'de çekiyorum. İnanmazsanız da saati şöyle göstereyim size. Şöyle. Bölüm 1 1. sezon gibi. Şöyle. Zaten girdik mi tamamlayacağız. Daha neden burayı otogarı gösteriyor? Bir şunu bırakayım. Göstereceğim size gerçek otogarı neresi olduğunu. Konum buraya gösteriyor. Ha, şurasıymış. Bu arada arkadaşlar ben Erzincanlıyım. Hatta Gümüşhaneliyim. Gümüşhane olmadığı için şu anda Pamukkale'yi aldım. Ya da lüks Erzincan'ı da alabilirim. Şimdi arkadaşlar konumuza gelelim. Bura otogar değil. Öncelikten söyleyeyim ben size. Otogar dediğin şu güzel otobüslerin park edilebileceği yerlere olur. Şurada bir yerdeydi hatta. Tam şurada bir yerdeydi. Çünkü hatırlıyorum. Dur biraz gideyim.
Gaza yüklenince de kendisini bayağı gösteriyor ya. Güzel yapmışlar. Ha, geldik. Şurada bir yer olacak da. Ben mi yanlış geldim? Yoksa bu dönüş yapalım. Kaldırmışlar herhalde. Şöyle gidelim çünkü biliyorum burada bir yerlerde. Ama buranın otogar seçilmesi bence kötü olmuş. Kaldırdılar herhalde. Şansınıza küsün arkadaşlar, gösteremiyorum. Cidden şurada olması gerekiyor yoksa ben şuraya falan hep vuruyordum. Sanki ortalıktan kaldırmışlar gibi. Otogarı bulamıyorum şu anda. Otobüs otogarını. Onun yerine sanki bunu eklemişler. Tabi bu vardı da. Neden öyle yaptılar ben de anlamadım. Ne yapacağız? Orada bir de güzel otogardı ya. Çok güzeldi ora.
Bir dakika. Arkadaşlar, benim tabletim birazcık sorunlu. Şöyle benim önüme kötü kötü şeyler çıkarıyor. Ben de artık istemiyorum böyle şeyler olmasını. Zaten iPhone X alacağım. Ne oluyor, ne oluyor? Neyse arkadaşlar, şehire gidelim. Orada videoyu bitireyim ben. Şöyle gidelim. Ya da benzinlikten bitirsek. Şöyle yanaşalım. Evet arkadaşlar, Gamer kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük sadece böyle oyunu tanıtmak için yapmıştım. Görüşürüz. Bay bay.